Girişe.
Nasıl?
Dur, yıkılır. Öyle yıkılır. Öyle yapma.
Ne?
Çok güzel oldu.
Bak.
Kapıyı nereden yapmadın?
Bak.
Kapıyı nereden yapmadın?
Bak.
Yaparsınız, daha üstüne bir sürü resim var. Hadi kesin, bir tane daha kesin.
Bak.
Bak kapağında, en büyüğü kapağında mı? Yok. Bak kenarda, kenardakini kes.
Gel.
Kenardakini ben kesem.
Dur açam sana rahat bir ortam sağlayayım. Hı. Dur. Dur.
Çok güzel. Biraz daha bastır. Heh. Tamam, bırak amca yapsın şimdi.
Şimdi ver.
Çünkü karton çok sert. Eline gelir makas.
Hı.
Tamam, çok sert karton. Bırak amca yapsın.
Tamam yap.
Ver.
Elin acır Ahmet.
Ver.
Al içinde iş.
Bak şimdi amca nasıl yapacak.
Bak. Bitirdin zaten sen. Bana çok az bir şey kaldı.
Şurasını ben kesem.
Hı hı.
Keseyim üstünden git.
Bak şimdi.
Şu kaldı. Şu kaldı.
Tamam dur, onu da alacağız.
Burada arayı yaz. Kesmem sakın.
Hı hı.
Herkes kalktı kaldı. Aynı şey olmuş. Şey, ne yani? Keçiye mi benzemiş? Aynı keçiye benzemiş.
Bak.
Ne yaptın? Bakayım.
Göster bakalım arkadaşlarına.
Üstüne ne yazıyor?
Böyle göster. Bak böyle bir saniye.
Dur.
Göster buraya. Arkadaşlarına göster.
Resmi göster. Çevir bakalım nasıl bir resim kestiniz? Ne o?
Ahmet.
Kaç köşesi var?
İki köşesi.
6.
Altı.
Yani altıgen.
Altı.
Aferin sana. Onu söylemek istemiş amcası.
Bunu da çatımıza yapıştıralım.
Hayır. Öyle değil.
Nereye?
Şöyle olsun.
Böyle yapıştırma, yapıştırma. Düşer bu rüzgarda.
Yok.
Tamam.
Yapıştırabilirsiniz aslında. Arkadan önden birer bantla.
Dur. Dur.
Anne keçi olmuş. Keçi.
Onun üstüne ne yazıyor Ahmet?
Bak şurasını yapmamız lazım ki olsun. Tamam.
Üstüne Happy Farm yazıyor. Söyle bakalım ne demek?
Happy. Valla.
Sen şimdi gel. Bunu böyle tut. Üstten tut şöyle.
Tamam.
Tamam. Sen sabitlediğin için şimdi
Amca yapıştırdı bak, gördün mü?
Bekle. Dur.
Bir tane de arkadan yapıştırın.
Tamam. Bir tane daha arkadan yapıştırdık mı tamamdır. Bekle.
Arkadakini bez yapıştı. Arka kanlık ya.
Evet. Çok güzel oldu. Kediler üşümeyecek artık.
Evet, burası mutlu
Al.
Evet, mutlu çiftlik.
Gel.
Mutlu çiftlik mi? Ev yaptık buraya.
Tamam, mutlu çiftlik işte. Kediler de girebilir, yavru köpekler de girebilir.
Evet. Bunları yavru köpeğe bırakalım.
Evet.
Evet.
Nasıl oldu?
Kedi yavru yuvamız hazır. Kedi evimiz.
Şimdi
İçine bir şey koymamız lazım.
ne koyalım? Boyayalım mı burayı?
İçine bez koyduk zaten.
Evet.
Getir. Boyayı getir.
Hiç boyamayın, beyaz daha <laughs> güzel duruyor.
Ne götürsen onu.
Dökülmedi mi şişeden? Tamam, yeter o kadar zaten.
Tamam, yeter o kadar. Gel. Hı.
Çok akıllısın ya.
Ben boyayacağım.
Fırçan nerede?
Tamam. İçinde.
Ay.
Tamam.
Maviyle boyayalım ilk önce. Şuraları maviyle boyayalım. Şu ön kapıyı maviye boyayalım. Mavi hangisi orada?
Şu ben boyayacağım.
Tamam. İyice boya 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 boya. Tamam. Buraları boyayalım mavi olarak. Tamam. Bir fırça daha var mı? Ben de boyayabilir miyim? Ben de böyle yapayım mı o zaman?
Tamam, sen öyle bu. Zaten ellere de bulunmuş.
Hı hı.
Bulunmuş. Evimiz çok güzel olacak.
Değil mi?
Hı hı. Ben bir tane de şans içine şurasını yeşile boyayacağım.
Hı hı. Hı hı.
İçini değil dışını boya.
İçini boyarsa kedilere zehirlenir.
Islanır o zaman.
Boya kokar.
Dışını.
Evet. Dış, hayır orayı değil.
Şurası.
Beyaz yerleri boya. Beyaz çatı kısmını. Ha, oraları boya.
Ben şurasını boyam, sen de şurasını boya.
Tamam, tamam. Hadi.
Ana çok atmış.
Bak.
Çok güzel oldu.
Ana yosun dibi olmuş. Yosun.
Yeşile mi boyayalım orayı da?
Ben bir tanesi. Ben şöyle kırmızıya boyayacağım.
Yan gerek yapan yan gerek.
Bak.
Google nerede?
Gogo.
Safari'de.
Bir de yesim yapalım, yesim. Yesim yapıyorum bir tane. Yesim yap. Yesim yap.
Bak.
Öyle mi yaptım?
Hı.
Ha, dur şurasını yeşil boyamışsın. Ay.
Tamam. Güzel oldu mu evimiz?
Evet ama her yer beyaz olmuş herhalde.
Hı?
Her yer beyaz olmuş.
Şimdi seversiniz ya. Evimizin beyaz olması güneşi içine almaz. Yazında çok sıcak yapmaz.
Şurasını ben boyayacağım. Dur şurasını boyayacağım.
Ahmet, evinizin adı ne oldu biliyor musun?
Ne?
Şu küpenin evi.
Ne?
Mutlu Çiftlik oldu.
Evet gerçekten sen de bir kafana vurdum de bir oğlan.
Dayı bence sen Google'a çatsın.
Mutlu Çiftlik. Bak üstüne Happy Farm yazıyor ya. Happy Mutlu Farm Çiftlik demek.
Daha boyamadık ha. Daha boyamadık.
Orayı boyama zaten.
Tamam da. Tamam. Yeterli.
Yeter bu kadar boya.
Evimiz hazır Ahmet. Hadi. Son rötuşları da yap.
Tebrik ederim. Çok güzel oldu.
Son dokunuşlarını da yap. Mavi olarak. Burayı devirme.
Bak şu arkası, bunun arkasını da boyamadık.
Tamam. Arkasına Ali yaz. Ya da Ahmet yaz.
Al, ye, al.
Tamam. Çok güzel yazdı Ali'yi de.
Aferin sana. Çok güzel oldu.
Şimdi el salla arkadaşlarına. Ahmet.
Hadi hoşça kalın de.
Hoşça kalın de.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Siz de evinizde kullanmadığınız malzemelerinizle böyle kedi evleri yapabilirsiniz. Sokakta üşüyen hayvanlara yardımcı olabilirsiniz. Öyle değil mi?
Aa yanlış yere boyadım.
El salla arkadaşlara.
Hadi hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Tekrar.